Orhan Bursalı, iki yüz doksan altı milyar dolarlık değeri es geçen ülke. Türkiye hızla bir yol ayrımına akıyor on dört Mayıs'a doğru. Ülkenin tüm kaynaklarını kontrol eden, zenginliklerini istediği insanlara, şirketlere, kurumlara, cemaatlere dağıtan, büyük bir borçlanma, yoksulluk ve çöküş yaratan bir döneme devam mı tamam mı, ayrımı bu. Öte yanda ise ülkeyi bu durumdan kurtarmak, bu makus talihini yenmek için elbirliği, işbirliği, akıl birliği yapan, ülkenin nitelikli kadrolarıyla, gerçekleşebilir programlarla geleceği kurmaya soyunmuş bir muhalefet var. Büyük siyasi gerilim içinde geçen bayramın üçüncü gününde, güzel günler gelecek diyerek bayramınızı kutluyorum, pazar yazılarını bilime ayırmaya devam. Konumuz, ekonominin yüksek katma değer ve yüksek teknoloji üretmekten, dijital ekonomiden uzak bir ülke. Bugünkü durumun nedeni, eyleme çağrı. Bir rapor yayımlandı, Yüksek Teknoloji için Eylem Çağrısı, Türkiye Bilişim Sanayicileri Derneği ve TÜSİAD İşbirliği ile. Her iki kurumun başkanları, Levent Kızıltan ve Orhan Turan bizzat raporu tartıştılar, soruları yanıtladılar. Şimdi okur olarak bu kaçıncı çağrı diyebilirsiniz. Bilim dünyası ve kurumların raporları, ülkeyi yönetenlerde yaprak kımıldatıyor mu? Fakat şu soru da haklıdır, iş dünyası elini taşın altına koyup bizzat kendi dönüşümlerini ne kadar gerçekleştiriyor, niye ülkenin ihracatında yüksek teknoloji ürünleri yıllardır yüzde üçe takılı kaldı, ilk beş yüz şirketin Ar Ge harcamaları, yenilikçi hamleleri neden düşük düzeyde? Yani hem ülke yönetimi hem şirketler temelinde söz var ama sonuç yok, diyebiliriz. Siyasi yol gösterme olmayınca. Fakat yine de yüksek teknolojik ve yenilikçi bir ülke yaratmak, birinci derecede hükümetlerin işi. Onlar hedefe odaklı bir yüksek teknoloji yenilikçi ekonomi politikalarının arkalarında durmadıkları, bu konuyu sadece TÜBİTAK'ın destekleme fonlarına bıraktıkları sürece, ülke yerinde saymaya mahkum. Türkiye ikinci yüzyılına girerken madde madde eylem çağrısı yapan raporda bazı saptamalar şöyle, ülke ekonomisinin dijitalleşmesinin toplam ekonomi içindeki payı elli milyar dolar civarında, ekonomimizin sadece yüzde altısı. Oysa dünyada otuz sekiz trilyon dolarlık bir dijital ekonomi var. A B D'nin payı on beş, Çin'in yedi, A B'nin de burada payı altı trilyon dolar. Ve yüksek katma değer ve büyük gelirler buradan üretiliyor. Onların yanında ülkemizin varlığı bile söz konusu değil. Türkiye'nin dijital dünya ekonomisindeki payı yok derecede, yüzde sıfır virgül bir. Türkiye bu alanda bir atılım gerçekleştirebilirse, ekonominin verimliliği zirve yapacak ve yılda iki yüz altmış dokuz milyar dolarlık bir potansiyel zenginlik yaratacak.
Altyapılar yetersiz. Dijital ekonomi için altyapı yetersizlikleri had safhada. beş G iletişim yok. Mobil indirme hızında dünyada yetmişinci sıradayız. Sabit geniş bant hızında yüz yedinci sırada. Gelişmiş dünya ile aramızda dijital uçurum var. Yenilikçiliği destekleyecek fonlar zayıf ve yetersiz. Türkiye dijital dönüşüm ve teknoloji atılımı için gerekli yetkinliğe sahip işgücünü bulamıyor. Bilgi ve iletişim teknolojileri alanında istihdam O E C D ülkeleri arasında en az. Bit yoğun mesleklerdeki işgücünün istihdamı oranı O E C D ülkeleri arasında sonuncuyuz. Bit alanında mezunlarımız toplam mezunların yüzde altısı. Avrupa Teknik Yetkinlik Karşılaştırmasında otuz üçüncüyüz. Bu yetersizlikler nedeniyle, yazılım sektörünün ihracatımız içindeki payı komik, sıfırıncı beşinci. Rapor, dünyanın yüksek teknoloji ve dijital ekonomiyle ulaşacağı korkunç gelirlere işaret ediyor ve ülkemiz için on sekiz maddelik bir eylem çağrısı yapıyor. Raporu inceleyin, Herkese Bilim Teknoloji Dergisi bu sayısında bu rapora geniş yer veriyor. Geleceğimiz burada ama mesela geniş bant internet yerine geniş yollar yapmakla övünen iktidarımız var.